Hadsiz. Kimsin sen? Kimsin sen be? Evimin huzurunu bozdun. İşimin huzurunu bozdun. Arkadaşlarımın huzurunu bozdun. Kıyamet alameti gibi adamsın. Arda arda felaketlerle geldin. Bir tufan çıkarmadığın kaldı.
Ay Selin. Kız üzgün zaten, yangın var, benzinle gidiyorsun ya.
Ya, ağlama kuzucuğum sen, tamam, ben birden gaza geldim. Çok özür dilerim. Ay bu Demir benim ayarlarımı bozdu. Ağlama sen. Ay ya da ağla. Ay bilemedim, bilemedim ben. Uzay abi.
Aman aman beni hiç karıştırmayın kızlar. Ben tatlıdan anlarım. Aşk acısı çekenler için yan tarafta iyi bir ocakbaşı var. Oraya gidin, tamam. İyi akşamlar efendim. Kusura bakmayın. Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Bora.
Tamam tamam güzelim tamam ağlama ne olursun. Bak geldim işte buradayım. Biz bunu da çözeceğiz göreceksin bak biz bunu da çözeceğiz.
Sana son kez sarıldım. Bu da aşkımın vedası olsun. Bak açık açık söylüyorum. Artık bizden olmaz.
Aa, ya. Kızım saçmalama ya. Sabahtan beri ağlıyorsun. Geldi işte çocuk.
Geldi de ne oldu? Ne değişti? Hiçbir şey. Aramızdaki hiçbir şey düzelmedi. Aileni bırakıp beni seçiyor musun?
Ya aşkım ne olursun benden böyle bir şey isteme ben bunu yapamam ya.
Gördünüz işte. Gördünüz. Herkes gördü. Gördünüz. Herkes gördü. Eşini de ailesini de benden daha çok seviyor işte. Ben aşık olduğum adamın hayatında ilk sırada olmak istiyorum. Ama değilim. Bunu bile bile seninle olmaya dayanamam ben. O yüzden git. Aramızdaki her şey bitti.
Merve ya bir otur ne olursun.
Aa, Merve çocuklaşma. Çık oradan.
Kapıyı mı kilitledi o? Merve!
Kızlar.
Uzay abi ya.
Merve kapıyı açar mısın lütfen? Merve bak beni biliyorsun sen oradan çıkmadan ben bir yere gitmeyeceğim tamam mı? Ya ne kadar kalabileceksin orada?
Bora tamam ona biraz izin ver. Kalbi kırılan kadınların üzerine bu kadar gidilmez. Hadi.
Ama abi görüyorsun yaptığını ya. İş mi şimdi bu?
Bırak biraz iyileşsin. Sen kalanını tamir edersin hadi. Hadi.
Abi bir yerini tamir ediyorsun öbür tarafı bozuluyor ya.
Ha işte öyle.
Evet.
Ay yok. Bizim derhal bir şey yapmamız lazım.
Ay ne yapacağız peki?
Ya ben bu adamı anlamıyorum ki. Daha önce hiç görmediğim bir tür. Vahşi, merhametsiz. Hani kedileri bilirsin ama bu çitayı da evcilleştirebileceğin anlamına gelmez ya. Öyle bir şey.
Hmm. Çita diyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.